Hepinize günaydın, hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Biz kahvaltımızı falan yaptık. Saat neredeyse on ikiye geliyor. Bulaşıklarımı hallettim. Şimdi makineyi çalıştırdım. Bu da yine üst üste kıyafet denemelerinde. Her gün böyle giyiniyor, soyunuyor, evin içine dans ediyor, poz veriyor.
Artık çok oldu. Saçı da kaydı.
Saçını da taramış arkadaşları. Çok da güzel giyinmiş.
Anne de, anne de kaydı.
Yeşil çayımı demledim. Benle birlikte yeşil çay içenler bana Instagram'dan atıyorlar. Böyle bakın beş altı dakika demlenecek. Ee, senle birlikte yeşil çayı sevdik Elif'cim diyenler var. O yüzden böyle yaptıkça gösteriyorum. Şimdi öğlenleri bir kupa içiyorum. Bir de akşamları içiyorum arkadaşlar. Günde iki kupa. Ee, dikkat ediyorum yani. İçmeye özen gösteriyorum günlük.
Anne, anne, bak saçı da kaydı.
Şu kalıbı söyleyeceğim. Tamam bir tane. Bu kalıbı ben bilerek düz aldım arkadaşlar. Zübeyde'ninki böyle değil. Şekilli biliyorum. Ee, bunu ben orada son anda değiştirdim. Böyle düz bir kalıp istiyordum. O yüzden bunu aldım. Çok kişi yazmış yanlış kalıbı aldım diye. Bilerek ben bunu aldım. Onu da söyleyeyim dedim. Suyumu doldurdum. Daha bak bir bardak içmişim. Hatta bir bardak daha içeyim. Bir litreyi çünkü öğlene kadar bitiriyordum ben genelde. Hemen bir bardak içelim. Sular içilsin. Nihayet gelebildim. Saate bakın orada kaç? İki buçuğu geçiyor. Ve bir saattir çocuk sallıyorum odada. Ee, uykum geldi dedi. Hatta benden süt istedi. O böyle çok uykusu gelince süt ister. Yemek yemek istemez. Çorba ısıtayım dedim. Yok anne süt dedi. Süt ne olursun diyor bir de. Süt yap diyor. Her neyse salladım. Sütünü içerken uyuyacak zannettim. Bir saattir mücadele veriyorum. Sonunda daldı yani çok şükür. Neredeyse beni uyutacaktı. Zaten sabah erken kalkıyor. Bu saatlerde uyutuyorum biliyorsunuz. Ama bazen böyle geç dalıyor. Bazen bunu bana akşamları da yapıyor. Odalardan çıkamıyorum böyle. İnşallah geçecek bu süreç. Ben de çok istiyorum kendi kendine uyusun diye ama sayısız denemelerimden sonra Duru'nun kendi kendine uyuyacak bir çocuk olmadığını anladım maalesef. İnşallah vazgeçer zamanla, bana da eziyet, kendisine de ne bileyim ben, ayakta insan ne kadar rahat eder sonuçta, ona da sıkıntı yani. Her neyse yemek yapacağım. Saat üçe geliyor. Rıza bazen erken geliyor, dört buçukta falan geliyor. O yüzden hiç yemeğim yok. Bir tek şey var. Dün yaptığım şehriyeli yoğurt çorbası çok güzeldi. O duruyor. Ama yemeğim yok, sulu yemeğim. Onu halledeceğim bakalım. Sonra o geldikten sonra çarşıda işlerim var. Bugün benim taksit dağıtma günüm. Bugün borçları dağıtıp geleceğim inşallah. Hava iyi. Şu anda yağmur yok, kar yok, ne bileyim. Sadece kuru soğuk var. O hep var zaten. O yüzden hava açıkken ineyim çarşıya, işlerimi halledeyim.
Öyle yani bugün başka bir şey yapmayacağım. Yine ben evi süpürdüm sabahtan. Kahvaltıdan sonra hep alıyorum zaten. Beraber güzel kahvaltı yaptık onunla. Sonra azıcık Müge Anlı'ya bakayım dedim, izletmedi. Çizgi film açtım ona derken zaten on iki yapmıştık saati. Size selam verdiğimde saat on ikiye gelmişti. Öyle ben şimdi tekrar mutfağa gidiyorum. Görüşürüz. Ara öğün de yapacağım birazdan. Ara öğünde görüşürüz. Uyandı da geliyor benim fıstığım. Annesi daha on beş dakika keyif yapamadan uyandı bu. Ve bir saat salladım. Kız madem uykun var niye uyanıyorsun sen? Tam ara öğünümü Nescafe'mi yaptım. Oturdum şöyle bir on beş dakika oldu olmadı. Peşimden geldi arkadaşlar. Ve ben bunu bir saat salladım. Neyse canı sağ olsun diyoruz. Yapacak bir şey yok. Mahmur seni. Uyku mahmuru. Uyku mahmuru seni. Neden bu kadar kısa uyuyorsun sen? Sabah sekizde kalkıyorsun. Hani biraz iki gibi uyutuyorum ki e, iyice uykusu gelsin diye. Ama yok, uçtu bunun uykuları ablaları. Uçtu bunun uykuları. <laughs> Yemeğimin altını kapatacağım. O da pişmiştir. Ben de ara öğünümü yaptım.
Ben de baba şortu diyeceğim.
Şoka mı gideceksin yine?
Evet.
Evet, günlük şoka gideceğim lafını da duyduğunuza göre artık çekilebiliriz. <laughs> Arkadaşlar bay bay.
Baba.
Arkadaşlar bay bay. Terledin mi? Dur. Gerçi terleyecek vakit olmadı ama yok. Annesini öpesi gelmiş. Ben de öpeyim, ben de öpeyim, ben de öpeyim. Oh, oh, çok tatlısın ya.
Şimdi çalışacak.
Biz şimdi çorba içeceğiz.
Ben burada açacağım.
Duru'nun karnı acıkmış. Çorba ısıtacağız.
Ben burada gideceğim.
Tamam, anne de yemeğin altını kapatsın. İstiyorsan yemek koyayım sana.
Evet.
Gel bakalım anne ne yapmış. Anne ne pişirmiş bakalım.
Evet. Anne çadır pişiş.
Çorba mı pişirmiş?
Evet.
Evet, o zaman çorba ısıtalım hadi.
Şurada pişiş.
Onları da mı öptün?
Evet.
Tamam. Çorbamın altını yaktım. Aslında ben Duru uyanmadan burayı temizleyecektim. Bayağıdır buranın tozunu almadım. Burası benim kilerim arkadaşlar. Bazen soruyorsunuz dolap içi düzeni çeker misin diye. Bir ara onun videosunu ayrı çekeceğim isteyenler için. Buraya ben kumanyalarımı koyuyorum. Aygaz'a en yakın dolaba, hani elimin altında olabilecek şeyler. İşte çaydır, şekerdir, tuzdur, e, kuru baklagiller falan hepsi burada. Hatta ilaçları da şuraya koydum ki Duru yetişemesin diye, ama alacağım onları oradan, başka bir yere koyacağım. Buranın silip tozunu almam lazım. Üst taraf bayağı karıştı. Orada yarım paket makarnalarım, işte yarım çayım, yine baklagil yarım kalanlar falan var. Onları da sepetin içine toplayıp koyuyorum ama şöyle bir tozunu almam lazım. İndirmem lazım burayı tekrar. Olmadı şimdi beraber yaparız. Duru'nun çorbasını da koyayım. O da çorbasını yesin. Ben de bunları bir indireyim oradan. Önce bunların hepsini bir indireyim buradan.
İkindi ezanı okunuyor valla. Saatler geçiyor. Buraya tuz falan dökülmüş. Bunlar çok iyi oluyor. Bir iki tane daha aslında e, kuru fasulye, nohut, barbunya için falan almak istiyorum ama hani bazen de diyorum çok da gerek yok mu diyorum. Kavanozlarım da var yukarıda. Pirinci büyük aldığım için böyle iki taneye koymuştum. Bulgurum yine biraz var. Burada mercimeğim var. Nescafe kutum burada. Arpa şehriye var. Balı buraya koydum ama dolapta mı dursa bilemedim. Arpa şehriyem burada. Bu büyüğünde yeşil mercimeğim var. Şu büyük kavanozda da şey var. Patlak mısır var. Ama yapmıyoruz. Hani çok sık yaptığımız bir şey değil. Azra çok seviyor bizde. Canı isterse ona birazcık patlatıyorum. Ben yemiyorum. Bana sivilce yapıyor çünkü. O yüzden duruyor böyle. Şimdi sandalye alalım. Sizi de şöyle yukarı kaldırayım. Bakalım. Burada yarım kalan çayım var. Yarım kalan şeker var. Önce sarı bezle sileceğim. Ondan sonra kurulayacağım. Şöyle bir tane havlu bezlerden aldım. Tuz, çay falan illaki dökülüyor buralara. Güzel sildim, kuruladım, yerleştirdim arkadaşlar. Hemen göstereyim size. İlk rafa böyle Nescafe'mi de koydum. Ee, arpa şehriyeyi ve tel şehriyeyi de buraya aldım. Burada tuzlarım var. Arkada büyük tuzluğum. Şu günlükte kullandığım yemek yaparken, bu da yemeklere katarken serpmek için biliyorsunuz. Çayım, şekerim burada en başta. <laughs> Evimizin temel direkleri.
Buraya da bunları koydum, bakliyatları. Balı da arkaya koydum. Mercimeğim, bulgurum, pirinçlerim, yeşil mercimeğim var. Mısırım orada. En üst rafa gelince şu sepetin içi sırf işte e, nohut, kuru fasulye, barbunya hep böyle yarım hani ıslatıp kalanlarını koyduğum makarnalar var. Çayım ve şekerim var arkadaşlar. Burası benim böyle bazen karışıyor, dökülüyor, dediğim gibi çay şeker çok dökülüyor veyahut da tuz dökülüyor, el izi falan oluyor. Burayı böyle indirip arada düzeltiyorum. Bayağıdır ellememiştim. iki hafta falan oldu. Şurayı hep alıyorum da e, şuraları ellememiştim. Böyle güzel oldu. Soran arkadaşlara da fikir olsun. Yani burayı böyle kendime kiler dolabı yaptım. üç raflı. Bana da yetiyor şimdilik. Şunlardan bir iki tane daha alırsam, yüz birde vardı hatta. Şu üst rafa da işte barbunya, nohut, kuru fasulye onları koyayım diyorum. Daha düzenli olur. Hatta fazla gelen çayı bile koyabilirim. Bakalım onu da birlikte yaparız sizlerle. Bakın Duru burada yemek istedi. Al bakalım. Duru bu masada yiyecekmiş ablaları. Çorbasını koydum. Yesin bakalım istediği yerde. Afiyet olsun sana.
Atutu.
Sen çok mu seviyorsun onu?
Bir.
Evet, evet diye de ağzını yerim ben de senin.
Açı sıcak.
Sıcak mı? Karıştır biraz. Karıştır anneciğim. Niye kapattın televizyonu? Hadi aç müziği.
Sıcak
Televizyonu kapatıyor. Sessizlikte oturacakmışız. Başı ağrıdı herhalde. Ee, saat beş buçuğa geliyoruz. Daha gelmedi. Çarşıya inecektim, ne güzel. Gecikti valla. Hatta babam aramıştı. Buraya çıkacaktı. Bugün izin günüymüş.
Anne.
Duru'yu çok özledim dedi. Ben, ben dedim yarın gelecektim baba ama istiyorsan gel dedim. Onu da bekliyorum. Daha gelmedi bakalım. Akşam yemeği yeriz hep beraber gelirlerse. Çarşıya da bilmiyorum ya. İnmem, inmem de lazım. O da gecikeceği tuttu. Şu sandalyelerim var ya, hep yönünü değiştiriyor. Yine sandalyelerle uğraşmış burada. Ben şimdi mutfağa giriyorum tekrar. Ee,
Ha ha.
kereviz salatasını yapacağım bugün bakalım. Aldığımdan beri yapmadım. Onu rendeleyeceğim yemeklerin yanına. Güzel üstüne de yoğurt yapayım sarımsaklı. Yeriz hep beraber. Arayacağım şimdi bakayım ikisi de neredeymişler. Bekliyorum yani.
A.
Yoğurtlu kereviz salatamı yaptım. Güzel rendeledim. Sarımsaklı yoğurtla harmanladım. Bu kadarcık yaptım. Babam gelmekten vazgeçmiş. Madem yarın geleceksin yarın görüşürüz dedi. Sen de zaten çarşıya ineceksin falan dedi bana. Hatta gel olsun, inmeyeceğim çarşıya sen gelirsen dedim. Yok dedi, ben de eve çıkıyorum kızım dedi. O yüzden Rıza ile ikimize yetecek kadar yaptım. Tadına baktım, çok güzel olmuştu. Yemekleri ısıtacağım çünkü Rıza gelmek üzere. Biz yemeğimizi yedik. Ben şimdi hazırlandım. Hemen bir tek şapkamı geçireceğim arkadaşlar. Size ne göstereceğim? Bu montum bana sarıyordu. Artık o kadar bir sıkıştırıyordu ki buralarından rahat giyemiyordum. Biraz bollaşmış.
Böyle şu anda rahat kapattım. Hiçbir sıkma falan da yok. Buraları beni geriyordu acayip. Sizle de paylaşayım dedim. Kotumu giydim, siyah kazağımı giydim. Şimdi de şapkamı geçireceğim. Hava soğuk çünkü bu montum daha sıcak tutuyor. Kaban o kadar ısıtmıyor. O zaman çarşıda görüşürüz. Ben çarşıya indim arkadaşlar. Bakın Aksu Züccaciye'nin önüne böyle on liraya metal tepsiler koymuşlar kahve sunumu için ama harika, bakar mısınız? Hiç metal gibi durmuyor. Her rengi var. Siyahı, kahvesi, beyazı. Bir de şöyleler var. Ben dönüşte bakacağım. Şimdi çarşıdaki işlerimi halledeceğim. Bir de şu kaselerden istiyorum salata falan için. Ee, böyle iki tane, tanesi beş liradan salata kasesi alacağım dönüşte. Size de göstereyim dedim. Şöyleleri var bakın. Ay çok şıklar ya. Saray Mobilya'dan geliyorum. Oraya taksitimi verdim. Şimdi e, beyaz eşyacıya gidiyorum. Tost makinesi almıştım biliyorsunuz. Onun yarısını vereceğim. Yarısını da bir dahaki ay verir kapatırım. iki yüz yetmiş liraya almıştım ben onu. İnşallah kapanmamıştır. Herhalde kapatıyorlar. Akşama kalınca böyle oluyor. Ee, Rıza biraz gecikti dediğim gibi. Neyse hızlı hızlı hallediyorum. Ondan sonra biraz dolanacağım. O züccaciyeden o tepsilere falan son bir kez bir daha bakayım. Ee, oradan da eve giderim artık. Ben eve geldim arkadaşlar. Saat sekiz oldu. Ee, bayağı bir yere uğradım. Bir de zaten altıda inmiştim. O yüzden geciktim. Aldıklarımı göstereyim size. Her zaman kahve çektirdiğim yerden on liralık mis gibi kahve çektirdim. Evdeki zaten hem bayatlamıştı hem de iki yapımlık falan kalmıştı. Dibindeydi yani. Sonra züccaciyeye uğradım. Şöyle şunlardan aldım. Sabah kalktığım zaman e, ayağıma hemen geçireyim diye. Bunlardan istiyordum. on iki buçuk liraydı. Sonra düdüklü tencere için girdim aslında oraya. Aksu Ticaret'ten aldım merkezdeki. E, Tac'ın ufak boylarından düdüklü istiyordum arkadaşlar. Benim düdüklüm arızalı. Sürekli su akıtıyor ve geçen en son nohut yaptığımda tam bir buçuk saatte pişirdi. Schafer'ın büyük sekiz kiloluk düdüklüsüydü. Bozuk olduğunu artık garanti süresi de geçmişti çünkü annem vermişti bana onu. Ve bozuk olduğunu anladım artık çünkü baktım bayağı su akıtıyor. E ben de baklagil çok yapıyorum biliyorsunuz. Kendime küçük boylardan bir düdüklü almam gerekiyordu. Tac'ın bu eski tip düdüklülerini ben çok seviyorum. Daha öncesinde nasıl gösteriyorum? Heh, doğru mu gösteriyorum dedim.
Daha öncesinde bunun büyüğünü kayınvalidemde kullanıyorduk bilirsiniz. O da Tac'ındı. E, ve memnunduk da, kaç senedir kullanıyoruz. iki yıl garantisi var. Garanti belgesi burada, onu da imzalattım. yüz altmış liraya aldım. dört litre. Ben zaten ağır olandan artık istemiyordum. Onu bazen yıkamaya üşeniyordum. İnanın kullanıp yıkamaya üşeniyordum. Benimkisi o kadar ağırdı ki. Yani insan yıkamaya çekiniyordu, öyle söyleyeyim. Şöyle ne varsa yine bu eski tiplerde var gerçekten. Ben bunlarla rahat ediyorum, bilmiyorum. yüz altmış liraya da fiyatı gayet iyi geldi bana. Şu şekilde bakın. Mor kapaklı. Kaynadıktan sonra şöyleyken kaynadıktan sonra bunu aşağıya indiriyorsunuz. Daha sonra havası çıkınca zaten bunu kaldırıyorsunuz ve açıyorsunuz. Ben bunlarla çok rahat ediyorum. Bir de o kadar hafif ki tam istediğim böyle tencere boyutunda dört litre. İşte mercimek çorbasıdır, yemeklerdir. En azından bir et falan kaynatırken çok pratik olur dedim. Böyle bir tane düdüklü tencere aldım. Bunu çok sevdim gerçekten. üç yüz elli liraya sekiz kiloluklar vardı. Onlara da baktım ama sonra baktım bu hoşuma gitti. yüz elli dokuz lira deyince de kaçırmayayım dedim. Daha sonra babamın yanına uğradım kıyma çektirmek için. Babam kasap çarşıda, belki bilenler bilir. İnmişken ondan alayım dedim. Babama çektirdim. Şöyle oradan marul aldım, tazeydi.
Vah! Çocuk anne bak burada bir çocuk.
Sonra bir kilo taze kıyma çektirdim. Yarısını bunu yarın köfte yapacağım. Yarısını da yemeklik ayırırım. Bir tane şu Bağdat'ın köfte harcını aldım.
Anne
İlk kez deneyeceğim. Babam al dedi, güzel oluyor dedi.
çocuk Ha?
Daha sonra bir de şunlardan aldım. Ee, şey açma pirzola. Bunlar patatesli, fırına verdiğinizde çok güzel oluyor.
Anne. Bak tuşadi tuş.
Ben onları gösterdim kız. Bu da alışveriş göz.
Anne bak tuşadi tuş.
Alışveriş gösterecekmiş. Yavaş düşersin anneciğim, gel.
Anne, bizim burayı doşacağım.
Hey yavrum. Kahveyi dökersin anneciğim. Kahveyi koy kenara.
Ha?
Sonra dolmuştan indim, BİM'e girdim. BİM'e neden girdim arkadaşlar? Bugün bir tane e, seramik salata kasesi geliyordu.
Tamam.
Bambu altlı. Yeşim abla almış hatta. Bana da resmini atmıştı. on dokuz doksan o kadar hoşuma gitti ki şansıma dedim, kaldıysa alırım.
Ben de anne, ama, ama bak.
E, kalmadıysa şansıma artık dedim. Hatta Yeşim abla dedi ki eğer kalmadıysa söyle, kendime aldığımı sana getireyim dedi. Sağ olsun. Onu da söyledi yani, teklif etti. Çok beğenmiştim. Bakarım dedim. Akşam kaldıysa alırım. Nasibimde varmış. İki tane vardı orada.
Ama, ama,
Kimse almamış. Ablalara göstereyim. Ablalara göstereyim bak.
ama bak patata. Bakın şöyle bir patata.
Kız düşürürsün kullanamadan, dur.
Ama burada bir patata patata.
Ben bunu masanın üstüne meyvelerimi koymak için aldım arkadaşlar. Bambu altlı böyle on dokuz doksana gerçekten çok hoşuma gitti.
Ah.
Bunu aldım BİM'den.
Bim'den anne bunu aldı. Yıkayacak. Birazdan meyveleri de koyacağım içine. Kıracaksın ama sen bunu. Sen bunu kıracaksın. Öpeyim gel. Bir öpücük ver anne. Oh, çok tatlısın. <laughs> Annesi, annesi bayramlaşıyoruz.
Ve bir parça bakacağız.
Dur bakalım. Bir de şu Bim'in çok tahıllı ekmeğini çok sevdim. <laughs> Gerçekten bundan tavsiye ederim. Bitmişti, bundan aldım. Burası hep poşet oldu. Dur anneciğim. Gel kucağıma, bir şey anlatacağım. Gel. Bir şey anlatacağım. Gel kucağıma. Taksitlerimi dağıttım. Her ay olduğu gibi.
Ben burada hayat bir de saçı da kaydı.
<laughs> Gel gel.
İnşallah kaydı.
Sen cimcime misin ya? Cimcime misin?
Buraya yıkadı.
Ee, taksitlerimi verdim, rahatladım.
Anne, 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 burayı yıkadı.
Borç yiğidin kamçısıdır biliyorsunuz. O yüzden paraları harcadık geldik arkadaşlar.
Bak burayı yıkadı.
Şimdi ne yapıyorum? Üstümü değiştiriyorum. Bunu uyuturum bir yarım saat, bir saat sonra.
Ha, hayır anne, baba bir uyuyacağız.
Uyumayacağım mı? Baban mı uyutsun?
Usu.
Uyutabilir mi baban seni?
Eşuri gibi.
Bu aldıklarımı yerleştireyim, sonra görüşürüz. Hemen bunu denemek için arkadaşlar yıkadım, kuruladım. Meyveliyim bu şekilde. Zaten burası için düşünmüştüm. Güzel oldu. Buraya belki runner da alırım. Pek e, burada örtü kullanmak istemiyorum ama bakalım zamanla runner da alabilirim. Böyle.
E, eşyalarını almaya çalışmasınlar. AFAD, valilikten gelecek uyarıları dikkatlice dinlemeleri gerekiyor. Ve depremi hisseden
Tam Duru'yu uyuttum geldim. Baktım Rıza haberlere bakıyor. İnternette zaten deprem olduğunu okumuştum. Bir iki arkadaş da yazmıştı. Elazığ'da olmuş merkez üstü. Hatta yıkım, yıkılan binalar falan da varmış bayağı. Şimdi haberleri açtı Rıza. Son dakika haberlerine bakıyorduk. Allah herkesin yardımcısı olsun. Beterinden korusun inşallah. Elazığ halkına, Şanlıurfa, Kayseri'de hissedilmiş, daha sonra Diyarbakır'da hissedilmiş. Yani hisseden bütün illere geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. Allah beterinden korusun. Kimseye büyük bir acı yaşatmasın. Böyle bir depremde yaşatmasın. Bayağı da yüksek çünkü. Ee, altı nokta sekiz hafiflenecek bir rakam değil. Ee, uzak illerde bile hissedilmiş yani. O yüzden şimdi ona bak, yani baktım. Buradan herkese geçmiş olsun diliyorum hisseden arkadaşlarıma. Videoyu da burada sonlandırayım artık. Kendinize çok iyi bakın. Allah herkesi tüm kötülüklerden, kazalardan, belalardan korusun inşallah. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.